Ali Bey, sizden alalım şiirinizi veya şiirden önce sizin de başınızdan geçen, dedim ya biz duygusal yönden alacağız bugün.
Evet.
Ele alıyoruz Ahi Evran Veli'yi, çok bilimsel konuşmayacağız. Sizin de ilgili anılarınız vardır bu konuda.
Ahilik anlatmakla bitmez. Ne kadar güzel, iyi huylar, güzel hareketler var.
Bitmez, evet. Hı hı.
Hepsi ahiliğin içinde.
Evet.
Ben tarihi bir olaydan gireyim bu işe. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u aldığında bir çağ kapattı, bir çağ açtı.
Evet.
Tabii İstanbul'un alınacağını bilhassa Rumlar, Bizanslar hiç inanmıyorlardı. Çünkü 28 defa kuşatılan büyük bir şehir alınmamış, bunlar da alamaz diyorlardı.
Hı hı.
Fakat tabii Türk'ün cesareti, Fatih'in zekası bu İstanbul'u aldırdı. Tabii bazı papazlar merak ediyorlar. Geliyorlar ki bu nasıl alındı? Tabii geldiğinde Fatih'e çıkıyorlar. Siz İstanbul'u nasıl aldınız? Bunun sırrını biz bilmek istiyoruz. Çünkü biz kesinlikle ihtimal vermiyorduk.
Öyle ya.
Fatih gelin bakayım diyor. Alıyor. İşte ahilik nereden geliyor bakın.
Evet.
Hani bir söz var ya, atalarının zaferini bilmeyen torunlar düşmanlarının zaferlerine tutkun olurlar diye.
Evet.
Biz geçmişimizi, atalarımızı, tarihimizi iyi bilirsek ahilik nerelerden başlıyor? Çıkıyorlar. Önce esnafın birine giriyorlar. Baştaki esnafa işte hayırlı işler, kolay gelsin. Diyor ki şeker var mı?
Evet.
O da var diyor. Ne kadar işte dart iki okka bilmem çeki dartıyor. Ve diyor ki burada sabun da almak istiyorum. Diyor ki ben siftah ettim diyor. Sabundaki yanındaki komşudan alırsan daha iyi olur diyor. Tabii hayırlı işler diyor, çıkıyorlar. Varıyorlar, selamünaleyküm, aleyküm selam. Biraz sabun verir misin? Veriyor. O ara sabunu alıyor. Başka bir şey istiyor. Bundan da alayım diyor. Diyor ki ben siftahımı ettim diyor. Bak yanımdaki komşusu da etmedi. Onu da oradan alın diyor. Öyle deyince üç tane papaz bakıyor Fatih'e, diyor ki siz İstanbul'u nasıl aldığınız şimdi açık ve net görünüyor diyor.
Evet, evet, evet.
Evet, biz öyle bir milletiz. Bunun için de ahilik çok çok önemli. Biz şairler anlatacaklarımızı, söyleyeceklerimizi şiirle dile getiriyoruz.
Şiir. Evet, evet.
Derviş Bey dedi ki ahi olamaz dedi. Ben de diyorum ki gelin ahi olalım.
Buyurun hocam, buyurun.
Ahi benim, kardeş benim, dost benim. Birleşelim, birleşelim, gelin ahi olalım. Yarenlerin sofrasında ekmeğim. Paylaşalım, paylaşalım, gelin ahi olalım.
Yunus Emre aynı yoldan yürürken, Mevlana'yla hoşgörüler sürerken, Ahi Evran pir olarak dururken, gürleşelim, gürleşelim, gelin ahi olalım. Hoca Ahmet Yesevi'den inciler. Aşık Paşa Türk diliyle bizdiler. Gülşehri'nin namesini süzdüler. Bağlanalım, bağlanalım, gelin ahi olalım. Hacı Bektaş Velimiz ne söyler? Himmet ateşiyle gönül fetheder. Eller, beller, diller sahiplik ister. Çağlayalım, çağlayalım, gelin ahi olalım. İşe, aşa, eşe dikkat edersen, tevazu gösterip sabır çekersen, cömert olup izzet ikram verirsen, ağlayalım, ağlayalım, gelin ahi olalım. Ahi olan bilgisiyle güçlenir. Tatlı dille, güler yüzle bellenir. Halkı sever, hakka tapar dillenir. Durmayalım, durmayalım, gelin ahi olalım. Ahilikte mürşid olmak isteyen, garipleri, fukarayı gözleyen, kalp kırmayıp adaleti işleyen, sarılalım, sarılalım, gelin ahi olalım. Kanaat hazine, yaren karımız. Ahilik olmazsa artar ahımız. Helal kazanmazsak zordur halimiz. Barışalım, barışalım, gelin ahi olalım. Bilgili olmalı, bilgi sevmeli. Ticaret ahlakı kalbe girmeli. İdari, idari ahi örnek görmeli. Barınalım, barınalım, gelin, gelin ahi olalım diyorum.
Teşekkürler. Sesinize, yüreğinize sağlık.